Kıymetli dostlar, değerli, müdakkik, meraklı ders arkadaşları. Birkaç programdır Risale-i Nur'da Kur'an'ın maksatları konusunu, ardından Hazreti Üstad'ın İlmü Sema, İlmül Arz ve İlmül Beşeri tahkik ile bir nevi tefsir dediği hususların izini sürmeye çalışıyoruz hep beraber. Ve baştan küçük sözlerden bazı risaleler ve en son programda da 11. söz, 23. söz ve 33. sözü, bu üç ilim, beşer, arz, sema ilimleri ve Kur'an'ın maksatları, artık önceki programlarda defaatle üzerinde durduğumuz gibi tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ile ibadet gibi hususları iç içe Risale-i Nur'da takip etmeye çalışıyorduk ve Hazreti Üstad'ın bir nevi tefsir ile ne ifade ettiğini, bize ne söylediğini görmeye çalışıyorduk. Ve bir önceki programın sonunda şu ifadeleri okuyup programı bitirmiştik daha önceki programda. Şimdi onu bir kere daha hatırlayıp bugünkü dersimize başlayalım. Hazreti Üstad'ın kendi ifadelerinden, hocamızla yapmış olduğumuz müzakerelerden, farklı zeminlerde, meclislerde arkadaşlarımızla yaptığımız mütalalardan, müzakerelerden, kendi okumalarımızdan hasıl olan bir netice olarak şöyle bir cümleciğimiz vardı. O cümlecik diyordu ki, Risale-i Nur, Kur'an'da işaret olunan sema, arz ve beşer ilimlerinin hakikatlerini, tılsımlarını, muammalarını, sırlarını, hikmetlerini, tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ve ibadet gibi makasıd-ı Kur'aniye ile, Kur'an'ın maksatlarıyla irtibatlı olarak Kur'an'ın mazmunları ve mefhumlarıyla, Kur'an'ın kelimeleriyle ve kavramlarıyla ve Kur'ani üsluplarla beyan eden bir nevi tefsirdir. Hazreti Üstad'ın farklı yerlerde söylemiş olduğu hususları mütalaa ve müzakerelerde dikkat çeken konuları birleştirdiğimiz zaman karşımıza bu çeşit bir nevi tefsir çıkıyor. Cümlecikte ifade edilmeye çalışılan tarzda bir nevi tefsir çıkıyor.
Bugün üçüncü şua olan Münacat Risalesini Kur'an'ın işaret ettiği ilimler olan o üç ilim, sema, arz, beşer ilimleri ve Kur'an'ın maksatlarından tevhid ve haşirle irtibatlı olarak takip etmeye çalışacağız. Münacat Risalesi'nin girişinde Hazreti Üstad'ın çok anahtar bir açıklaması var. Ben bu açıklamaya karşı, okuyacağım inşallah birazdan, Üstad'a karşı içimde duyduğum medyuniyeti ve minnettarlığı ifade edecek kelime bilmiyorum. Üçüncü şua hazinesinin sırlı sihirli anahtarları, bu tabirleri hocamızın kullandığını biliyoruz. Sırlı sihirli anahtarları. O hazinenin şifreleri mahiyetinde bu üçüncü şuadan alacağımız dersi marifetin hülasası ve özü, yörüngesi ne olacaktırı bir bakış açısı, gez göz arpacık, bir nazar, konudan istifade adına önemli bir bakış sunan giriş var. O girişte ifade ettiği hususları o risaleyi okurken sürekli zihnimizde, hatırımızda bulundurup o anahtarlarla o hazinenin kapılarını açma gibi bir mütalaa ve müzakere olursa azami istifade, en üst seviyede bir yararlanma olacaktır diye ümit ediyorum. Hazreti Üstad Münacat Risalesi dediği 3. şuanın girişinde diyor ki kıymetli arkadaşlar, bu Risale-i Münacat hem vücubu vücut, hem vahdet, hem ahadiyet, hem haşmeti rububiyet, hem azameti kudret, hem vüs'ati rahmet, hem umumiyeti hakimiyet ve hem ihatayı ilim, hem şumuli hikmet gibi. Üstadın dediklerini günümüz diliyle hafif açacak olursak, Cenab-ı Hakk'ın varlığının kendinden olması, vücubu vücut. Cenab-ı Hakk'ın birliği, Cenab-ı Hakk'ın tekliği, birliği ile tekliği arasında vahidiyet, ehadiyet nüansı Risale-i Nur'da ısrarla üzerinde durulan bir husus. Cenab-ı Hakk'ın bütün kainattaki umumi, rahmani, celali tecellisi veya her bir ferdin, her bir varlığın istidat, donanım ve konumuna göre hususi, rahimi, cemali tecellisi. Çok kısaca. Hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin haşmeti, ihtişamı, kudretinin yüceliği, yüksekliği, büyüklüğü, azameti, rahmetinin enginliği, hakimiyetinin her tarafı kapsaması, içine alması, umumi olması, hakimiyeti altında olmayan hiçbir yerin olmaması, hem ilminin her şeyi kuşatması, hem de her şeyin hikmet dairesinde cereyan etmesi gibi. Bakın bunlar hepsi Makasıd-ı Kur'aniye'den tevhid ispatı sani vahidin bölümleri, alt başlıkları. Ana maksat olan tevhidin şubeleri, derinlikleri, buğutları, bunlar gibi en mühim esasat-ı imaniyeyi, bunların hepsine birden esasat-ı imaniye dedi. Ama buradaki Allah'ın varlığının kendinden olması Celle Celaluhu, birliği, tekliği, rububiyeti, kudreti, rahmeti, hikmeti, ilmi, hakimiyeti, bütün bunlar tevhid olan ana maksadın içindeki esaslar gibi en mühim esasat-ı imaniyeyi bu üçüncü şua olan Münacat Risalesi harika bir icaz içinde fevkalade bir kat'iyet ve halisiyet ve yakiniyet, kesinlerden kesin bir kat'i imanın tezahürü olarak ispat eder. Haşre işaratı ve bilhassa ahirdeki şiddetli işaratı çok kuvvetlidir. Demek ki bu Münacat Risalesi 3. şua Kur'an'ın maksatlarından ispatı sani vahid, tevhid ve haşir maksadı ağırlıklı olarak yer alıyor. Ve içinde bu konuları anlatırken Kur'an'ın adalet maksadına o kadar çok temas ediyor ki okurken bütün bunlara odaklanarak ve bu maksatları bu üç ilim üzerinden, Kur'an'da işaret olunan üç ilim üzerinden, artık bunu önceki programlardan iyice biliyoruz. Sema ilmi, arz ilmi, beşer ilmi üzerinden anlatıyor bize. Ve serlevha yaptığı üçüncü şuanın başına koyduğu ayet-i kerime Hazreti Üstad'ın Bakara Sure-i Celilesi'nin 164. ayet-i kerimesi şu Rabbimizin mübarek beyanları. İnne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri vel fulkilleti tecrî fil bahri bimâ yenfe'un nâs ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin fe ahyâ bihil arda ba'de mevtihâ ve bethe fîhâ min kulli dâbbe ve tasrîfir riyâhi ve's sahâbil musahhari beynes semâi vel ard le âyâtin li kavmin yâkilûn. Bu ayeti kerimede hem sema ilmiyle ilgili hakikatler, hem arz ilmiyle ilgili hakikatler, hem beşer ilmiyle ilgili hakikatler var. Kur'an'ın hakikatlerinden ve maksatlarından semavatla ilgili ayet-i kerimeler üzerinden bize verilen ilim, sema ilmi. Kur'an'ın arzla ilgili ayet-i kerimelerinden veya uzun bir ayetin içinde arzla ilgili kelamlarının bize verdiği ilim, Kur'an'ın insanla alakalı ayetlerinin bize verdiği beşer ilmi. İnsanın vazifesi, sorumluluğu, mesuliyeti, ubudiyeti, mesuliyeti, Hepsi birden bu da beşer ilmi olmuş oluyor. Ve bu ayeti kerimede, bu cami ayette bu üç ilmin hepsi birden Kur'an'ın maksatlarından tevhidle irtibatlı olarak ifade ediliyor. Ve Hazreti Üstad bu serlevha yaptığı ayette, mealini kısaca arz edeyim çünkü üçüncü şua bütünüyle bu ayetin bir nevi tefsiri diyecek Hazreti Üstad. Göklerin ve yerin yaratılışında, ilmü sema, ilmül arz, gece gündüzün birbirini takip edişinde, peş peşe gerisinde, uzamasında, kısalmasında, farklı mevsimlere göre ilmül arz, denizde insanların faydasını olacak şekilde gemilerin yüzüşünde, isterseniz ilmül arz deyin, isterseniz insana bakan yönü itibariyle ilmül beşer deyin. Allah'ın gökten indirdiği yağmurda ilmül sema, onunla yeri ölümünden sonra diriltmesinde ilmül arz, arzda birçok canlılar yaymasında, bu canlıları insana bakan yönüyle ilmül beşer dersiniz. Diğer mahlukata bakan yönü itibariyle, canlılara, hayvanlara bakan yönü itibariyle de ilmül arz diyebilirsiniz. Ve tasrifir riyahi, rüzgarlar, ve sehabil müsahhari beynes semai vel ardı, gökle yer arasında emre hazır bekleyen bulutlar. Bütün bunların aklını çalıştıran, aktif olarak aklını kullananlara ibretler, dersler, ayetler olması meselesi. Ve ayetin fezlekesi bu şekilde bitiyor. Hazreti Üstad bu ayeti kerimeyi 3. şuanın girişine koyduktan sonra kıymetli arkadaşlar diyor ki 3. şua olan bu münacat risalesi mezkür ayetin, biraz önce yukarıda zikredilen ayetin bir nevi tefsiridir. Biz bir nevi tefsirin Kur'an'ın maksatlarıyla, Kur'an'da işaret olunan ilimlerle, Kur'an'ın hakikatlerinin, Kur'an'ın kavramlarıyla ve Kur'an'ı üsluplarla anlatan bir tefsir olduğunu görmüştük. Ve üçüncü şuağı takip ettiğimiz zaman Hazreti Üstad aynen Ayetül Kübra'da olduğu gibi, ben Ayetül Kübra üzerinde de ayrıca dursam mı diyordum ama kıymetli arkadaşlarımız bu derste üzerinde durduğumuz hususlar zaviyesinden bu bakış açısıyla Ayetül Kübra'yı inşallah kendileri müzakere edebilirler. Bu zaviyeden Ayetül Kübra'nın bütün iman hakikatlerini bu üç ilim üzerinden ve Kur'an'ın maksatlarıyla irtibatlı olarak tefsir eden muhteşem bir nevi tefsir olduklarını bir kere daha yakından göreceklerdir. Ayetül Kübra'yı bu zaviyeden işlenmiş kabul etmelerini istirham ediyorum arkadaşlardan. Ona ayrı bir ders yapmaya herhalde ihtiyaç yok inşallah.
Hazreti Üstad girişte diyor ki ya ilahi ve ya Rabbi, münacat üslubu, Cenab-ı Hakk'a yakarış, yalvarış üslubu. Ben imanın gözüyle ve Kur'an'ın talimiyle ve nuruyla ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dersiyle ve ismi hakimin göstermesiyle görüyorum ki, bu bakış açısıyla bakınca Kur'an'dan aldığı derste, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığı ders ile ve ismi hakim zaviyesinden onun göstermesiyle kainata bakınca görüyorum ki semavatta hiçbir devaran ve hareket yoktur ki böyle intizamıyla senin mevcudiyetine işaret ve delalet etmesin deyip burayı açıyor da açıyor. Ben sadece giriş cümlesini aldım. Bakış açısını bize kazandıracak cümleyi, çünkü 20 küsür sayfayı burada 25-30 dakikalık bir programda okuyup işlememiz mümkün değil. Ama o bakış açısıyla her bir arkadaşımız kendi bulundukları yerlerde inşallah bunu mütalaa, müzakere edebilirler. Buradaki semavatta hiçbir devaran ve hareket yoktur ki böyle intizamıyla, intizam kelimesi kainattaki adalet hakikatinin, maksadının, Kur'an'ın maksatlarından adalet maksadının kainata bakan yanını ifade adına çok önemli. Senin mevcudiyetine tevhid, ispatı sani vahid, işaret ve delalet etmesin mümkün değil. Ve ondan sonra hiçbir yıldız yoktur ki mevzun hilkatiyle, o yıldız ilmü sema, mevzun hilkati yaratılışındaki fevkalade her şeyin yerli yerinde ölçülü olması adalet maksadı. Bunlar iyice zihinlerde yerleşsin, kökleşsin diye bazı şeyleri tekrar ediyorum. Konuları derinlemesine bilen arkadaşlar mazur görsünler. Ama belki bu hakikatleri yeni açılanlar için bu tekrarın, bu tekririn takrir için iyice kökleşip yerleşmesi için faydası olacağını ümit ettiğim için böyle yapıyorum. Mevzun hilkatiyle, muntazam vaziyetiyle ve nurani tebessümleriyle ve bütün yıldızlara mümaselet ve müşabehet, aralarındaki benzerlik vahdet, her birinin kendine özgü farklı yapısı ahadiyet sikkesiyle senin haşmet-i uluhiyetine ve vahdaniyetine işaret ve şehadette bulunmasın. Bu şekilde Hazreti Üstad semavata umumen nazarları çevirip yıldızlarla söze başladıktan sonra aylar, güneşler ve semavattaki ecram-ı semaviye diyerek, ardından cevvi sema diyerek, cevvi feza diyerek, atmosfere nazarları çekerek, şimşekler, gök gürültüleri, yıldırımlar, bulut, yağmur, rüzgar, bütün elle bunları nazara veriyor ve bunların her birinin ilmi semaya ait Bu unsurların tevhide nasıl delalet ettiğini bize, Kur'an'ın maksadı olan tevhide nasıl işaret ettiğini, delalet ettiğini teker teker anlattığında hepsi birleştiğinde üstadın ifadesiyle heyet-i mecmuasıyla gayet kuvvetli bir şehadet, bedahet derecesinde gözle görürcesine inkarı kabil olmayacak bir kesinlik, katiyet ve yakiniyette ifade ettiğini görüyoruz. Yukarıdan teker teker alıyor, tafsil ettikten sonra Kur'an'ın bir üslubu olan o paragraf paragraf sayfalarca anlattığı hususları bir cümlede bir paragrafta yerine göre icmal ediverip ardından nasıl ki deyip yukarıyı hülasa edip özetledikten sonra yeni konuya çok tatlı bir geçiş ve bağlantı yapıyor. İşte burada da bunu görüyoruz. Semavatla ilgili ayeti kerimelerin ışığında Bakara Sure-i Cellesi'nin 164. ayeti merkezde ve o mana ve mealdeki ayetler nazarda bütün onların hepsinin ifade ettiği semavat ilmiyle alakalı Kur'an'ın tevhid maksadına yönelik bize anlattığı hakikatler. İlk bölümde bunu işliyor sayfalarca. Ardından ey arz ve semavatın haliki diyerek ilmül arzla alakalı konulara geçiyor. Senin Kur'an-ı Hakim'inin talimiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dersiyle iman ettim ve bildim ki nasıl semavat yıldızlarıyla ve cevvi feza müştemilatıyla rüzgar, yağmur, şimşek, gök gürültüsü, bulut senin vücubu vücuduna ve senin birliğine ve vahdetine şehadet ediyorlar. Buraya kadar olan bölümü çok tatlı bir şekilde hülasa etti, özetledi. Zihinlerde bir genel ara toparlama yaptı. Ara toplama yaptı. Öyle de arz, yeryüzü bütün mahlukatıyla ve ahvaliyle senin mevcudiyetine ve vahdetine mevcudatı içindeki bütün varlıklar adedince sayısınca şehadetler ve işaretler ederler. Ve bundan sonra yeryüzündeki nehirler, üstadın ifadesiyle bahirler, denizler, ırmaklar, çaylar, ağaçlar, bitkiler, çiçekler, meyveler, yapraklar dilleriyle ve kelimeleriyle. Çünkü onlar tesbih ediyorlar. O tesbih ayetinden hareketle bu ifadeleri üstad ısrarla kullanıyor. Kur'an'ın mazmunlarıyla Kur'an'ın hakikatlerini bize ders veriyor ve ilmül arz üzerinden Kur'an-ı Kerim bize Kur'an'ın maksatları adına neler söylüyor, Kur'an'ın hakikatleri adına neler söylüyor? Münacat Risalesi'nin devamında bunlar üzerinde duruyor ve Münacat Risalesi'nin sonuna doğru Ahirdeki haşre işaretı çok kuvvetlidir demişti giriş kısmında. O kısma geliyoruz. İlmül beşer kısmına geliyoruz. Semavat ilmi, arz ilmini gördük. Ey Rahman-ı Rahim, ey Sadıkul Vadil Emin, ey Maliki Yevmiddin. Gerçekten bu Esma-i Hüsna'yı gördüğümüz zaman ey Rahman-ı Rahim, ey Sadıkul Vadil Emin, ey Maliki Yevmiddin, demek ki ilmül beşer üzerinden bize haşir maksadıyla alakalı bir şeyler söyleyecek. Kullandığı Esma-i Hüsna, yukarıdakilerde de bunların vardı. Hepsine o gözle bakılabilir. Her bir paragrafta ifade edeceği hakikat hangi ilim ve o ilmin hangi şubesi ise zikrettiği Esma-i Hüsna bütünüyle onunla alakalı oluyor. Senin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in irşadıyla anladım ki madem kainatın en müntahap neticesi hayattır ve hayatın en süzülmüş, seçilmiş müntahap hülasası ruhtur ve ziruhun en müntahap kısmı, en seçkin kısmı zişurdur ve zişurun en cami, en kuşatıcı, külli, kapsamlı fıtrata sahip olan insandır. Böyle devam ediyor, ediyor ve diyor ki insanın istidadı ve cihazat-ı maneviyesi, insanın manevi donanımı, bütün duyguları, organları, maddi manevi yapısı başka bir baki aleme ve ebedi bir hayata bakıyor. Aynen Haşir Risalesi'nin 10. hakikatinde bab-ı insaniyettir ve ismi hakkın cilvesidir diye anlattığı hakikati farklı bir zaviyeden münacat üslubuyla anlatıyor ve muhakematın unsurul akidesinin 3. makalesinin 3. maksatı olan haşr-ı cismani ile ilgili yerde insanın mahiyet ve donanımının haşrı gerektirdiğini ifade ettiği gibi pek çok yerde temas ettikleri gibi beka istiyor ve lisanı hadsiz dualarıyla beka için Halik'ine yalvarıyor ve konuyu toparlarken inanın ben buraya bayıldım. Ya Rabbel Alemin, sema, arz, beşer hepsini içine alan bir ifadeyle Rabbimize hitap ediyor. Ya Rabbel Alemin, çünkü konuyu baştan beri anlattı. Sema ilmi, arz ilmi, beşer ilmi üzerinden bize verilen bütün ilimleri toparlayacak. Ey bütün alemlerin Rabbi. Sema da var bunun içinde, arz da var, insan da var. Sonra bunu açıyor. Ya ilahel evveline vel ahirin. Ey öncekilerin ve sonrakilerin ilahı. Bilhassa ilmi beşere bakan bir ifade. Ya Rabbes semavati vel ardi. Ey göklerin ve yerin Rabbi diyerek 3. şuanın başından beri anlattığı bütün o ilimleri ve o ilimleri bize gönderen Rabbimize o ilimlerin konuları üzerinden bir hitapta bulunuyor. Ve diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in dersiyle anladım ve iman ettim ki muhteşem bir özetleme.
Nasıl sema, feza, arz, ber, bahr, karalar, denizler, şecer, ağaç, nebat, bitkiler, hayvan, efradıyla, eczasıyla, teker teker fertler veya o fertlerin teker teker yapılarıyla, cüzleriyle, zerratıyla seni biliyorlar, tanıyorlar, varlığına ve birliğine şehadet, delalet ve işaret ediyorlar. Öyle de kainatın hülasası olan zihayat, canlılar, canlıların zihayatın hülasası olan insan ve insanın hülasası olan enbiya, evliya, asfiyanın hülasası olan kalplerinin ve akıllarının müşahedat ve keşfiyat ve ilhamat ve istihracatıyla, onların akıllarıyla, gönülleriyle yakalayıp, tespit edip, müşahede edip, ilmi delillerle ortaya çıkardıkları hakikatlerle, yüzer icma ve yüzer tevatür kuvvetine bir katiyetle senin vücubu vücuduna. Bakın bütün buradaki asfiya, evliya, enbiya hepsi birden ilmül beşere bakıyor. Ve bütün bunlarla bildim ki senin varlığının kendinden olduğuna ve senin vahdaniyet ve ahadiyetine, birliğine ve tekliğine şehadet edip ihbar ediyorlar. Mucizat ve keramat ve yakini bürhanlarıyla, mucizeleriyle, kerametleriyle ve yakin hasıl edecek, aksine ihtimal vermek mümkün olmayan bir katiyette bize bilgi sunacak delillerle, bürhanlarla haberlerini ispat ediyorlar. Yukarıdan beri teker teker ifade ettiği hususların hepsini Kur'an'ın maksatları ve ilimler itibariyle toparlayan bir cümleyle konuyu bağlamış oluyor. Kıymetli dostlar, ben dosyaya koymuştum. Fakat şu an onu okumamız yetişmeyecek. Arkadaşlarımız sağ olsunlar büyük emek veriyorlar. Hem kaydederken hem yayından önce dosyaları yerleştirirken görüntülerin üzerine ve videonun açıklama kısmında da bu dosyaları koyuyorlar. Siz oradan bunlara ulaşabiliyorsunuz. Hazreti Üstad 3. şuada uzun uzun ama üstadın ifadesiyle harika bir icaz içinde. Başka yerlere uzun uzun ama o ayetin engin mana dünyasına göre kısaca ifade ettiği hususu daha kısa olarak kendi ifadesiyle hülasatül hülasa, özetin özeti olarak 6. pencerede 33. sözde yine bu ayeti kerimeye alıyor ve orada çok farklı bir üslupla adeta 3. şuanın bir özetini veriyor birkaç sayfada. Ve ayrıca 25. sözde 2. nükteyi belagatta Bakara Sure-i Cellesi'nin bu 164. ayetini, 6. pencerenin ve 3. şuanın serlevhası olan bu ayeti, bu ayetin üslubu ve meziyeti ve belagatı itibariyle tekrar değerlendiriyor. Orası da çok güzel. Onu inşallah sizler kendileriniz mütalaa edersiniz. Ben dosyaya aşağıya onu bırakmaya çalışacağım inşallah. Rabbim müsaade ederse gelecek programımızda 33. sözü de bu üç ilim ve Kur'an'ın maksatları açısından mütalaa edip, müzakere edip başka programlara, başka konulara intikal ederiz inşallah. Ayetül Kübra'yı dediğim gibi 7. şuayı bugünkü dersimizin bakış açısıyla değerlendirebilirsiniz inşallah.